Minecraft'ın beşinci bölümünden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft'ın dördüncü bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar size like abone atmayı unutmayın tabii ki. Yemek yiyeceğiz burada. Arkadaşlar ben bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Söyleyeyim mi arkadaşlar? Bugün, bugün tarla yapıyorum arkadaşlar. Bu tarla çok küçük ve çok acıkıyoruz artık. Şöyle burada, evet, aşağı atladık. Arkadaşlar güzel bir tarla yapmayı düşünüyorum. Buraya kale yaptım. En son evimi büyütmüştüm arkadaşlar. Böyle göstereyim. Oğlum burada patlamıştı değil mi? Buraya ben o işte işte oyun dışında yaparım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar geri dönelim. Şöyle ilk bir odun toplamam lazım. Şöyle gidelim şuraya odun toplamaya. Arkadaşlar F yaptım buraya. F yani F'nin F'si. Şöyle oğlum. Kasıyor biraz oynarken. Şöyle gidelim. Koş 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 koş. Arkadaşlar yedi odun topladım. Biraz daha toplayıp tarla yapmaya başladım. Büyük tarla olacak arkadaşlar. Şöyle şunları. Hadi hadi ya. Köpek mi? Yemin et. Arkadaşlar toplayıp geldim. Tarlayı baya büyük yapacağım. Şunu niye koydum ben ya? Yeter ya. Tövbe. Dur oğlum, bir alan alıyor, arıyorum. Onluk olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şuralara bir demir kasmaya geçmeyelim. Demir şeye geçmeyelim. Demir baltayı da geçmeyelim. Şöyle. Onluk bura. bir, iki, üç. üç arkadaşlar. dört, beş, altı. Elimin ayarı var ya. Çok kötü. Bu elimin ayarını düzeltmem lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şurada beş eşit olacak. Olacak. Çiftlik yapacağım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Abi niye kürek götürmedim? on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İki yerden kırak. O. Ben yanlışlıkla çok yapmışım. Şöyle şuradan da giriş olsun. Buradan da arkadaşlar. Şöyle ben ben arkadaşlar bir evden kürek alıp arkadaşlar küreği aldım. Bak benim için sadece ne sıkıntı arkadaşlar? Su. Çok kötü yani. Suyu nereden bulacağım? Ta dibe kadar gitmem lazım bunun sorunu. Tek sorunum su burada benim. bir, iki, üç. Alır. iki, üç. Şöyle arkadaşlar şunları şöyle yapalım. Buraya su koyacağım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar gider mi? Gitti mi? Evet. Arkadaşlar like abone atmayı unutmayın. Atarsınız be. Emek arkadaşlar. Bir saattir ya oynuyorum arkadaşlar. Video için arkadaşlar beş dakikalığına olduğuna bakmayın arkadaşlar. Yarım saat oldu. Şu anda. Saat kaç arkadaşlar? Arkadaşlar bir saat. Bir. Sizin için video çekiyorum yani, ayıp. Ayıp değil mi? Ben ne diyorum? Ben şimdi su alacaktım değil mi? Şu yukarıdan su almam lazım. Ta yukarı doğru çıkıyorum. Ne saçma bir şey ya. Nether'a gideyim. Oğlum. Beytullah buradan sana selamı gönderiyorum. Arkadaşım. Senin Şimdi ve arkadaşlar için bu. Evet. Arkadaşlar sizin için. Nasıl yani? İki tarlam oldu. Bakkalım da burada arkadaşlar. Beytullah videoyu izlemeyi unutma. Bura bak, bura bana yani elmas ya da demir. Buradan da arkadaşlar şuraya koyacağım içine. Oradan düğmeye basıp göndereceğim. Mantıklı. Onu yapmayı. Şöyle şuradan da yetişti mi? Evet. Şimdi ben de çapa yok. En önemli şeyimiz. Şöyle buğday da işte tohum da toplayak. Geldi bir tane yes. Yes. Vallahi kaçtı kat? Üçlük. Sevmem. Arkadaşlar videoyu açmayı unutmuşum. Vallahi yaptım arkadaşlar. Like abone.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar kardeşim. Arkadaşlar tarla bitmiş. Bitmişim bakalım bir. Arkadaşlar ben bunun tohumlarını tamamlarım. Arkadaşlar size like abone atın be. Roblox videosunun gelmesini istiyorsanız bir yazın. Gene Minecraft'ın beşinci altıncı bölümü gelmesini istiyorsanız iki yazın arkadaşlar. Tak tak be, hadi be arkadaşlar, like abone atın. Şurayı bir son kez göstereyim. Bana taş var, şurayı düzelteyim. Beytullah videoyu iste ve kuzenim. Son kere bak arkadaşlar, çok iyi sistemli. Demir farm yapacağım arkadaşlar yedinci bölümde. yedide buraya koydum arkadaşlar. Böyle arkadaşlar gösterdiğim gibi. Çok iyi oldu bakın arkadaşlar. Şimdi buraya dört et koydum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şimdi dışarı çıkar. Gördünüz arkadaşlar. Kırdık be.
Arkadaşlar aşağıdan takip etmeyi unutmayın. Abone olan kardeşlerimi de çok seviyorum. Buradan selamımı gönderiyorum. Sesim gelmezse de çok özür dileriz arkadaşlar. O bizim sorunumuz. Vallahi arkadaşlar. Gene gelmeyecek sanırım sesim orada. Like, abone atın arkadaşlar. Emek veriyoruz. Selam D C.
Selam.
Evet arkadaşlar, kardeşim de bilirsiniz yani. Arkadaşlar altıncı bölümde kardeşim gelsin mi diyorsanız üç yazın arkadaşlar. üç. Şöyle arkadaşlar gidelim. Yanıyorum kendimize. Yanıyorum Fuat abi. Şurada sonlandırayım. Arkadaşlar.
Ne söyleyeceğim?
Arkadaşlar güzel manzara için bir arkadaşlar son bir kere bir şey söyleyip kapatacağım. Arkadaşlar bir like'ınız bile beni çok mutlu ediyor. Güzel seslenme gelmiş arkadaşlar. Teşekkürler istediğiniz için. Kardeşim de bir şey söyleyecek. Söyle.
Arkadaşlar e, videomuza like, e, abone olmayı unutmayın. Abone.
Arkadaşlar dönmüyor dili. Amini diyor. Arkadaşlar siz de like abone atın. Bir like'ınız bile beni çok mutlu eder. Hadi gü de gü le.
Abone.